Dünyanın çeşitli ülkelerinden yetmiş iki Komünist ve İşçi Partisi, Türkiye Komünist Partisi ve Yunanistan Komünist Partisi'nin ortak ev sahipliğinde bir olağanüstü telekonferans aracılığıyla buluştu. Olağanüstü telekonferansın teması bir ay önce yirmi dört partinin katılımıyla yapılan çalışma grubu toplantısında uluslararası ekonomik, siyasi ve askeri gelişmeler, komünist ve işçi partileriyle halkların mücadele deneyimleri, Küba ve Filistin halklarıyla yaptırımlara, komplolara ve emperyalist saldırganlığa karşı mücadele eden tüm halklarla dayanışma olarak belirlenmişti. Bugün başlayan ve yarın da devam edecek olan toplantıya yetmiş iki parti bildirileriyle katılırken açılış konuşmalarını ise T K P adına Genel Sekreter Kemal Okuyan ve Y K P adına Dimitris Kutsumbas yaptı. T K P Genel Sekreteri Kemal Okuyan konuşmasında sosyalist seçeneği öne çıkarmanın tam zamanıdır diyerek üretim araçlarında özel mülkiyete düşmanlığın açıkça dillendirildiği, eşitlikçi bir toplumsal düzenin eğitim, sağlık, ulaşım, beslenme, barınma gibi başlıklarda neler yapılabileceğinin anlatıldığı bir çalışmayla gündelik mücadeleleri birleştirmek bugün çok daha kolay ifadesini kullandı. iki bin on dokuz yılında yirmi birinci Uluslararası Komünist ve İşçi Partileri toplantısı İzmir'de yapılmış, seksene yakın partinin temsil edildiği toplantıya Türkiye Komünist Partisi ve Yunanistan Komünist Partisi ortak ev sahipliği yapmıştı. Oldukça başarılı geçen bu toplantının ardından bir sonraki toplantının ise Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti'nin başkenti Pyongyang'da yapılması kararlaştırılmış ancak salgın nedeniyle buluşma yapılamamıştı.